Üzere e, Kızılay'ımız ülkemizde çok önemli bir e, görevi yerine getiriyor. Bunlardan e, birisi de e, kan teminiyle ilgili organizasyonu yapması. Az önce de yine başkanımızın ifade ettiği üzere e, günde ilime, ilimizde on bin ünite kana ihtiyaç var. Bu kanın e, bir şekilde e, temin edilmesi gerekiyor. Bunun temini de yine bizlere düşüyor. E, devamlı e, kendimizin geleceğimizi göz önünde tutarak buna bizim bir gün ihtiyacımız olacağını, bir sevdiğimizin, bir yakınımızın buna ihtiyacını olacağını düşünerek vatandaşlarımızı kan vermeye davet ediyoruz. Ee, biz valilik olarak e, bunun önderliğini yapıyoruz. Şimdi de belediye başkanımızla birlikte kan vereceğiz biz de. E, vatandaşlarımız da burada iki gün boyunca valiliğimizin önünde Kızılay'ımızın bu organizasyonuna katılmaya davet ediyoruz. Siz değerli basın mensuplarını da bugün örnek olmaya davet ediyoruz. Siz de kan verirseniz mutluluk duyarız. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.